YouTube dinleyicilerimiz. Şimdi UH-1 helikopter yaptık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Boyadık. Yaptık. Sadece arka kuyruk pervanesini yapamadık. Ama normalde hepsini yaptık arkadaşlar. Bu el emeği göz nuru arkadaşlar. Hepsini yaptık. Alttaki şeylerine kadar yaptık arkadaşlar. Bakın şimdi biz bunu nasıl yaptık? Böyle ayırdık arkadaşlar. Bak şimdi. Bunu ayırdık. Motor ve pillerini yerleştirdik. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Tekrar da birleştirdik. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Birleşti. Bu bir helikopter arkadaş. Öyle yurt dışından getirtirip de para verip de almaya gerek yok ama böyle uygun şekilde yaparsınız. Hadi. Öbür sefere de Sikorsky yapmayı düşünüyorum.